Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Leyla Teke. Şimdi benim kankam Berinay soru soracak. Eğer bilemezsem cumburlop. <laughs> Neyse yapmayayım. Hadi sor bakalım. Ondan sonra sıra bende olacak.
En sevdiğim tatlı.
Baklava.
Sok.
Öldüm öldüm. Doğru cevabı ne? Söyleme herkes zorundasın ama videonun amacı bu.
Tamam, puding.
Puding mi? Ne alaka?
En sevdiğim hayvan.
Şimdi ben sana soruyorum.
Niye?
En sevdiğim renk.
Lila.
Evet. Bir tane daha sorayım. Evet. Doğru sana. Sende sıra. Arkadaşlar konuşamam.
En sevdiğim hayvan.
Adının kedi.
Büyük mü yavru mu?
Yavru.
Tamam. Sen sor.
En sevdiğim tatlı.
<laughs> Bir dakika.
Bilmiyorsan direkt sokacağım kanka.
<laughs> Bir dakika.
Hadi biraz zaman veriyorum.
Düşüneyim.
Hadi. Hadi.
Hadi. Lütfen.
Hayır. Künefe. Künefe kim tatlı? Ay, İğrenç neler. Ağzından ne çıktı? Ay.
Senden de çıkmıştı.
Arkadaşlar. Tamam sor sor.
En sevdiğim renk.
Mor. Hayır azıcık.
Salya akıyor. Kanka sen sokmuyorsun ki.
Kanka burnum nefessiz kalması lazım. Gözüme su kaçar. Hayır ben nefessiz kalamam.
Hadi.
Bir dakika bile.
Hadi. Hadi. Sor.
Ne? Ha. Yazın saçımı boyatacağım renk. Evet arkadaşlar sarıya boyatacağım.
Sarı. Bildim bildim. Sarı dedim, sen sarı dedin.
Aa.
Ben de sıra.
Tamam sor.
En sevdiğim meyve.
Çilek.
Evet.
Çünkü tam bir çilek kızısın.
<laughs>
Ben soruyorum en sevdiğim meyve.
Kiraz.
Karpuz.
Ay ay ay, neyse ne işte. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Ağzını boşaltma kanka, çok iğrenç. <laughs> Şimdi sor. <laughs> Sor.
En
Büyüyünce ne olmak istiyorum?
Tamam.
Mesela.
Büyüyünce ne olmak istiyorum?
Öğretmen.
Sok.
Lan ne olacaksın ya?
Sok.
Çöpçü mü?
Ressam.
<laughs> Eşeğin kızı.
<laughs> Anneme eşek değil mi?
Peçete getir, burnuma gitti. <laughs>
Bir şey olmaz hadi. Leyla.
Bir de gülüyordum. Neyse.
Leyla hadi.
Büyüyünce ne olmak?
Sen? Hemşire.
Evet. Sor.
En sevdiğim. Dur. En çok abimi mi seviyorum, ablamı mı? Dur lan, bunun cevabını ben de bilmiyorum.
Ablanı. Ablanı.
Dur ben şaşırdım.
Bunlar üç kardeşimiz. Bir abim var, bir de ben.
Aynı Emel gibi davrandım.
Sor bulamıyorum.
En sevdiğim rengi sen bilemedin. <laughs> Ne sorayım?
Mesela boyum kaç?
Hayır. Kilom kaç?
25.
Sok. <laughs> Abdest alır gibi ne yapıyorsun?
Neyse ben de sıra.
Ya.
Mal.
Hadi.
Neyse. Benim duygularımı söyle bir tane.
Bir dakika. Adını unuttum onun. Nasıl deniyordu? <laughs> Yok.
Sor kafana.
<laughs> Unuttum. Nefessiz kaldım. Burnuma girdi.
Oha buram.
Tamamdır. Tamam.
Denizden geldik.
Tavuğa döndüm.
Zaten.
<laughs>
Dırı dırı dım dım dırı dım. Şimdi ne sorayım?
Ben.
Durdurdum mu? Değil mi?
Devam. En sevdiğim içecek.
Puding.
Puding içecek misin?
Lan dibe kadar soktum.
Zaten öyle olacak.
Ben sorayım. Yine ben öfkeli miyim, neşeli mi?
Neşeli. Görüşürüz.
Ortaya karışık soru.
Hadi görüşmek üzere. Ben sokarım, ben sokarım, ben sokarım. Ben sokarım, sakın.
Tamam, sen
Ben sokarım.
Harbi tutunmak yok.
Niye?
Tutunmak. Arkadaşlar. Siz de o sırada abone olun. Görüşürüz. İkimiz de battık. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da, yorumları da yazın. Hepsini teker teker bakacağım. Sadınlar like.